Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Kakam geldi.
Ben Metin. Bugün yine yasaklı günündeyiz. Bugün günlerden cumartesi ve polis bekliyoruz. Cumartesi yasak ama polis gelmiyor. Hadi biraz daha bekleyelim. Evet arkadaşlar, şu an burada bir arkadaşımız daha video çekiyor. Hadi de video çekiyor. Maske verdi.
Ellemeyin, ellemeyin.
Evet arkadaşlar, şimdi gezineceğiz buralarda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi polis yok.
Bakıyoruz arkadaşlar.
Ama biz gezmeye devam ediyoruz.
Yarım saat oldu bu polis gelmek bilmedi ya. Yarım saat olmuş.
Evet arkadaşlar, şu an bekliyoruz. Tam bir buçuk iki saat oldu ama daha polis yok. Arasak arasak gelmez ama aramasak da gelir. Ağır çekim al, ağır çekim al, kapat.
Caminin yanına gidiyor.
Evet arkadaşlar, şu an uzun zamandan beri bekliyoruz.
Mustafa abin geliyor ha.
Polis gelmiyor. Aha, polis geldi.
Kaç, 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 kaç.
Evet arkadaşlar, şu an polisten kaçtık. Nefes nefese polis köşeyi döndü bize. Geri eski noktamıza geldik. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın ve beğenin. Sizlere hadi güle güle.